İstiklal ve infirattır.
Efendim, Cenab-ı Hak şirki kabul etmiyor. E, şirki hafiden nasıl kurtulur insan?
Onun için de insan da mürşit kabul etmiyor. Nefsine ortak koşmak istemiyor. En zor iş, dünyada en zor işlerden biri budur. Onun için kendinden yukarı kimseyi kabul etmek istemiyor. Sebebi bu. Nasıl Cenab-ı Hak kendisine şirk koşulmasını istemiyor, İnsan da nefsine şirk koşulmasını istemiyor. Yani ona denk bir varlığın, ondan yukarı bir varlığın olmasını, ona tabi olmasını istemiyor. Evet.
Şirki hafiden de mürşid-i kamiliyle mi kurtulur efendim?
Odur. Tabii. Ehli hakikat ve ehli tasavvufça müttefekun aleyh bir meseledir bu diyor. Ehli, ehli tarikat ve ehli hakikatça müttefekun aleyh bir meseledir. Bunda ihtilaf yok yani. Yani Kur'an-ı Kerim'i koltuğuna alıp da Ya Resulallah senin bu Kur'an'dan başka bana anlatacağın bir şey var mı? Yok. Tamam, ben seni tanımıyorum, Kur'an'ı okuyorum diyen adam ne kadar sahada olursa, kendinden büyük birini tanımayan, teslim olmayan bir insan da o kadar irşad olur, o kadar e, enaniyetten kurtulur, şirk-i hafiden kurtulur. İkisi de mümkün değil yani. İlim yeri değil orası. Orası ayrı bir şey. İrşad hadisesi ayrı bir şeydir yani. İlim başka, o başka. Evet.
Bu kainatın sani, kadir ve hakiminin mülkünde iştirak yeri yoktur. Çünkü her şeyde nihayet derecede intizam bulunduğundan şirki kabul edemez. Çünkü müteaddit eller bir işe karışsa o iş karışır. Bir memlekette iki padişah, bir şehirde iki vali, bir köyde iki müdür bulunsa o memleket, o şehir, o köyün her işinde bir karışıklık başlayacağı gibi en edna bir vazifedar adam o vazifesine başkasının müdahalesini kabul etmemesi gösteriyor ki hakimiyetin en esaslı hassası elbette istiklal ve infirattır.
Cenab-ı Hakk'ın esması insanda mütecellidir. İnsan kendisindeki tecelli eden esma ile Allah'ı biliyor. Mesele bu. Yani Allah'ı bilmenin yolu kendisine tecelli eden esmaya dikkat ederek Allah'ı bulabiliyor. Ben nasıl bu evi yaptım? Bu kainatı da bir yapan var. Ben nasıl nihayetsiz acizim? Demek ki bu acizime merhamet eden nihayetsiz bir kadir var. Yani kendisindeki farazi hatlarla hakiki maliki, hakiki kadiri buluyor. Aynen onun gibi insan mesela kendi işine müdahalesini kimsenin kabul etmiyor. Ee, gelip ailen, ailenle alakalı bir mesele, evin içindeki bir meseleye birisi müdahale etse ağırına gider. Sen buraya karışma derler. Öyle değil mi? İşte bu Cenab-ı Hak da kendi işine karışılmasını, şirk koşulmasını müsaade etmiyor. Bu sırdandır ki insanların en ağır şeyi, en zor şeyi, Mekke müşrikleri peygamberin üstünlüğünü bilmiyorlar mıydı yani? Hepsi biliyordu. Evladının ismi kadar biliyorlardı onun üstünlüğünü, ferasetini, edebini, emin oluşunu, her şeyini biliyorlar. Cesaretini, her şeyini biliyorlardı. Ama peygamberlik gelince enaniyetlerine kapıldılar. Sadece ondan kaybettiler. Başka bir şeyden değil. Yani dedi ki biz şimdi ben dedi işte Ebu Leheb, Ebu Leheb'im dedi, onun amcasıyım dedi. Bu kadar varlığım var, bu kadar bilmem neyim var. Ben gidip şimdi ona mı tabi olacağım? Öbürü dedi ben işte Ümeyye bin Halef'im dedi. Yani bu kadar malım, mülküm etrafında bu kadar şey var. E, gidip bir yetime, bir yoksula mı tabi olacağım dedi. Hepsi enaniyetten kaybetti yani. Kökü enaniyetten. Yoksa peygamberin her yönden kendilerinden üstün olduğunu fevkalade biliyorlardı. Enaniyetten kaybettiler. Yani işin düğüm noktası enaniyettir. Onun için Risale-i Nur'da sır, en mühim sırlardan birisi otuzuncu sözdür. Tılsım-ı kainattır diyor yani. Tılsım-ı kainatı keşfeden, tılsım-ı kainatı açan. otuzuncu sözü öyle diyor. Ene bas. otuzuncu sözü inceliklerine vakıf olmadan enaniyetten kurtulunmaz. Burada da işte Üstad Hazretleri ehli tarikat ve ehli hakikatçe müttefekun aleyh bir meseledir ki ben dediği zaman onu kastedeceği bir mürşide tabi olsun. Yoksa enaniyetten kurtulması mümkün değildir.
Allah her şeyi bilir mi? Bilir. Alim de öyledir işte. Ne kadar bilse enaniyet o kadar kuvvetli olur. Bilmeyle irşad olmaz yani. İrşad ayrı bir şey. İrşad ayrı bir mesele. İrşad hadisesi ayrı bir iştir.
Hani velayet yirmi dokuzuncu mektupta dokuzuncu şeyde Telvihat-ı Tisa'da velayet hüccet-i risalettir.
Nasip meselesi. Hüccet-i Risalettir. Evet.
Tarikat bürhan-ı şeriattır.
Evet. Allah nasıl şirki reddediyor, insan da şirki reddediyor. Ya kendi nefsine şirk koşacak, Allah'ı tevhid edecek. Veyahut da kendisine Allah'a şirk koşacaktır. İnsanın başka üçüncü alternatifi yoktur yani. Üçüncü alternatif yoktur. Ya kendi uluhiyetini terk edecek, Allah'ı tevhid edecek. Nefsin terbiyesi noktasından konuşuyoruz. Yani biz şey noktasından konuşmuyoruz. İlim noktasında değiliz, irşat noktasında konuşuyoruz yani.
Bazı evde